Merhaba arkadaşlar. Bugün size beddua üzerine birazcık bilgiler vermek istiyorum. Beddua ettiğiniz kişi veya beddua et, ederken bu enerji öncelikle size yapışır. Ondan sonra o kişiye yapışır. Dolayısıyla o kişiyle hep beraber olursunuz. Hayatınız boyunca, belki de hayatlar boyunca. Ee, eğer o enerji, beddua enerjisi sevgiye dönüşmezse o kişiyle birlikte tekrar dünyaya gelirsiniz. Kardeşiniz olabilir, abiniz olabilir, babanız olabilir, anneniz olabilir ki bu enerji sevgiye dönüşünceye kadar o kişiyle ruhunuz birleşmiş demektir. Tabii ki insanın canı yandığında beddua edebilir. Fakat etmemeniz sizin için çok daha sağlıklı. Çünkü e, biz Tanrı'dan da büyük değiliz. Biz hani hata yaptığımızda Allah'ım affet deriz ya, yani biz de affedebiliriz. Affetmeyi deneyebiliriz. E, affetmediğimiz veyahut da bu bedduayı dönüştürmediğimiz sürece inanın o sizin hep çevrenizde olacaktır. Ayrıca yaşamış olduğun haksızlığın, yaşamış olduğunuz haksızlığın size bir şey öğreteceğini de unutmayın. Çünkü hiçbir şey tesadüfen hayatımızda değil. Yaşamış olduğumuz haksızlıklar bize bir şeyler öğretmek için burada. Ayrıca yüzde ellisi de bunun bize ait. Yaşadığımız her şeyin yüzde ellisi bize ait. Evet, biliyorum bana öfkelen-, öfkeleneceksiniz, belki de bu kadın ne saçmalıyor diyeceksiniz ama ben bunu yaşayarak, okuyarak veya, e, deneyerek öğrenmiş durumdayım. Beddua enerjisi size yapışır ve karşınızdaki insana yakışır, yapışır. Dolayısıyla bir ilişki oluşur o kişiyle aranızda. Aslında istemiyorsunuzdur ama böyle. E, beddua etmemeyi deneyin. Eğer ederseniz, beddua ettiğinizi fark ettiğiniz an hemen bunu iptal ediyorum ve bu bedduamı sevgiye dönüştürmeye niyet ediyorum ve tüm evrene sevgi olarak yayılmasına niyet ediyorum diyerek değiştirebilirsiniz. Yani sizin elinizde. Sevgiyle kalın, esen kalın. Teşekkürler.